Dometa zaman.
Evet. Evet arkadaşlar.
Fıraqim nekşne, fıraqim nekşne şerme.
Bugün değişik bir mera kullan meraya gittik. Dört tane aldık.
Ne bize?
Bu yet, muhtemelen yetmiş santim seksen santime yakın bir şey. Tahminim yani, çünkü leğene, leğene bakın. Leğenin büyüklüğüne bakın. Aslında leğene sığmıyor şu anda. <coughs> Devasa bir şey ya. Öyle. Görüntülerde küçük, küçük biraz küçük gözüküyor ama maalesef öyle değil. Gerçek. Normalde bu kiloda, bu edapta balık almıyoruz. Peki bunu niye aldık? Gittiğimiz merayı patlatacaklar, denize bırakacaklar. Maalesef o gölün de sonu geldi. Bundan dolayı e, balık aldık. Hatta üç tane daha aldık. Yoksa kesinlikle balıkları, çünkü ilk defa o meraya gidiyoruz. O meranın da yakındır, yakın zamanda patlatacaklarını söylediler. Zaten yaklaşık otuz kırk yıldır o meraya girmek yasakmış. Yeni açılmış. İşte bize nasip oldu şükür Allah'a. Gittik, dört tane aldık. İyi balık aldık bugün. Daha da fazla alabilirdik. Çok daha da fazla alabilirdik. Ama yeter bu kadar zaten. Amaç gidip gölleri kurutmak değil. Zaten kurutuyorlar. Gereğini yapıyorlar. Maalesef. Yoksa normalde bu balık bugün benim evimde olmazdı. Eğer öyle bir şey, bir şey olmasaydı bugün bu balık benim evimde olmazdı. Kendi gölünde olurdu. Bugüne kadar dört, beş kilo, altı kilolar, beş kiloya yakın almıştım. beş kilo beş yüz. Ama ilk defa bu kadar büyüğünü alıyorum. Yani neredeyse bir metreye yakın. Muazzam büyük.
Kaydet baba. Kaydet baba kaydet.
Sait, sen böyle büyük bir balık hiç gördün mü oğlum?
Yok.
İlk defa mı görüyorsun?
Hı hı.
Maşallah.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Aslan kocacığım.
Baba bay bay yedin mi?
Yani muazzam. Vallahi şöyle diyeyim size.
Baba.
Benim bir uğurlu oltam var. Oltam da ee, değeri on lira.
Gösteriyorum.
Normalde bir milyara, bir buçuk milyara oltalarım var. Ama
Heh, değerli olta.
versene oğlum.
Değerli.
Arkadaşlar bakın, bununla aldım. on lira. Bu olta on lira. Bugüne kadar bütün balıkları bununla aldım. Büyük balıkları. Nazar değiyor.
Ay yok. Dur bak tutayım ben.
Tamam. Şu oltayla alıyorum arkadaşlar. Bakın on lira. Değeri on lira. beş kilo, altı kilo. Bu büyük balık. Tahminimce bu da on kilo yakındır. Ee, hepsini bununla alıyorum. Uğurlu oltam on lira. Yani bir buçuk milyara da bende olta var. iki milyara da olta var ama bu, yani aynı işi görüyor. Aynı işi görüyor. Balık kaçmadı. Balığı aldı vallahi. Ondan sonra bir tane daha aldım aynı. Bu kadar değildi ama bundan küçük. Aldım. Onu da aldım. Yine bu oltayla. Al. on liralık olta. Uğurlu oltam.
Baba gerçekten balık çok güzel.
Ve
Baba gerçekten balık çok güzel ama.
sağ ol oğlum. Teşekkür ederim. Arkadaşlar iyi seyirler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Çöp kovasını getirsene dayı.